Merhabalar öncelikle herkese. Ee, ismim Ayşe Ertuğrul. Benim e, asıl mesleğim e, hemşirelik ki diyeceğim. Çünkü e, iki ay önce emekliye ayrıldım. E, gerçekten e, mesleğimi de severek yaptım. E, İlk Selçuk Üniversitesi'nden ön lisans, hemşirelik ön lisans olarak mezun olmuştum. Bir altı yıl Konya'da fakültede çalıştıktan sonra e, memleketim olan Mersin'e e, dönmek istedim. Yine e, Mersin'in muhtelif yerlerinde ve Silifke ilçesinde çalışarak e, mesleğimi de Silifke Devlet Hastanesi olarak sonlandırdım. E, şimdi yaklaşık iki üç yıldır hani emekli olunca ne yapabilirim? E, sorguladım sürekli. Hani insanlara dokunmaya, insanlarla ilgilenmeye de gerçekten hep heves ettim. Mesleğimi severek yaptım ki hemşirelik gerçekten yıpratıcı bir meslektir aslında. Çoğu kişide bıkkınlık oluştururken son ana kadar gerçekten severek yaptım ve çoğu insan emekli mi oluyorsun, daha olma, nereye oluyorsun, daha sen çok çalışırsın diye böyle çok talepler geldi gerçekten arkadaş çevremden sağ olsunlar. O şekilde sonra iki bin on iki yılında Atatürk Üniversitesi'nde lisans tamamlama eğitimi aldım bir iki yıl. Lisans düzeyine yükselttim mesleğimi. İşte emekli olunca da ne yapabilirim şeklinde düşünürken kişisel gelişimle tanıştım bir üç yıl önce. Önce biyoenerjiyle başladım. İşte E F T, yaşam koçluğu derken sonra işte Uzemku Remkod'la tanıştım. Sonra yani gerçekten daha uygun eğitimler olduğunu gördüm. Yüksek fiyata eğitimler alırken Allah Allah bizim eğitimler bu kadar ucuz oluyor muymuş? Sonra bir baktım Allah ücretsiz ya da ne bileyim ücretli olsa bile çok düşük bir şey ama o hevesle bir sürü eğitim katıldım ki Bilal Hocam da şahit, nöbetlerde oluyordum. Ee, mesela iki kişinin yapacağı işi tek kişi üstleniyordum. Ben işte bir saat iki saat çalışayım. Sonra sen de benim yerime çalış ki ben derse katılabileyim. O şekilde mücadele ederek gerçekten bir sürü ders almaya çalıştım. Ee, sonra araya böyle yazın da girmesiyle bir kopukluklar oldu. Bir ister istemez derslerde şeyler oldu. O arada başka eğitimler karşıma çıktı. Eğitmenlik eğitimleri aldım bir sürü konuda. Ee, sonra böyle hep yazmak istedim Bilal Hoca'ya. Yani ben de eğitim verebilir miyim acaba? Yani işte ne bileyim en azından bir iki dersle başlayabilir miyim? Böyle elim gitti gitti hocam <laughs> sonra geri gitti. Ben uzun süre düşündüm ve yazmadım aslında. Sonra bir gün dedim ki yazayım ne olacak? Olur ya da olmaz diyecek, işin ucunda ölüm yok ki. Sonra yazdım ve tıkladım. Sonra dedi ki ben de gerçekten biyoenerji ve E F T ile ilgili eğitmen arıyordum. Çok isabetli oldu dedi. Demek ki dedim gerçekten mesajım gidiyormuş aslında enerjisel boyutta. Öylelikle kabul olundu. İnşallah yani tabii ki çok e, endişelerim oldu. Yapabilir miyim, yapamaz mıyım?
gibi, heyecanlanır mıyım, heyecanlanmaz mıyım gibi ama güzel olacağına inanıyorum. Yani bir yerden başlamak da gerekiyor diye düşünüyorum. İnşallah güzel olacak. <laughs> Güzel, hayırlı, ne bileyim, verimli, gerçekten faydalı eğitimlere katkı olmaya, birlikte sizlerin de hani desteğiyle bu enerji çatısı altında katkı olmaya niyet ediyorum. Katkı olmayı seçiyorum.